Evet, Antalya Burada izleyicileri, Saadet Partisi Genel Başkan Vekili yanımızda. Başkan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Mahmut Bey, Saadet Partisi özellikle altılı masada çok konuşulan bir parti ve yakın dönemde de bir genel kurul olacak.
Evet, evet.
Ama önce şöyle kısaca bir ülke gündemini değerlendirirsek, aslında kürsüde çok şey konuştunuz ama daha konuşmadığınız çok şey de var işin gerçeği.
Evet. Çok, yani ülke gündemine çok girmedim e, konuşmamda.
Evet.
E, saatlerce konuşabilecek, gündemi konuşabilecek bir ülkede yaşıyoruz. Dün bambaşka bir gündemle günü bitirirken sabah bambaşka bir gündemle güne başlayabiliyoruz. Böyle bir coğrafyadayız. Ama değişmeyen ülkenin sıkıntısı ve son dönemde e, konuşulan ve bundan sonraki zaman diliminde çokça konuşulan büyük bir ekonomik krize karşı karşıyayız. Belki de Cumhuriyet tarihinin en önemli e, krizlerinden birinin arefesindeyiz. Niye bunu söylüyorum? E, kayıtlara geçen en büyük ekonomik kriz iki bin iki olarak tarihe geçti. Ama bugünkü ekonomik verilere baktığımızda o günkü ekonomik krizden daha da geriye gittiğimizi üzülerek görmekteyiz. Böyle yapboz tahtasına çevrilmiş bir ekonomi politikasıyla karşı karşıyayız. Hepimizin malum birkaç gün önce Sayın Maliye Bakanı istifa edeceği konuşuldu. Sayın Maliye Bakanı istifa etmeyeceğini söyledi ve bu istifa edecek söylentisiyle etmeyeceğim söylentisi arasında ekonomi allak bullak uğradı. Borsada çeşitli rakamlar oynandı, dövizde rakamlarda git gel yaşandı. Demek ki ülkenin sağlam bir e, ayakları olan ekonomi politikası yok. Çok kırılgan, en ufak bir açıklama ile ekonominin dalgalandığı bir e, ülkede yaşıyoruz. Türlü kesimlere baktığımızda işverenlerin konkordato almak için sıraya girdiğini, asgari ücretlinin geçinebilmek için sürekli borçlandığını, ev almanın, araba almanın bankanın yüksek kredi oranlarından, oranlarından dolayı neredeyse hayal olduğunu, emeklinin sadaka gibi verilen on iki bin beş yüz liraya geçinmek zorunda olduğunu, tarım üreticilerinin girdi fiyatlarını bile karşılamakta ürünlerini sattığında zorlandığını görüyoruz. Ee, bu sıkıntılar devam edecek gibi e, gözüküyor. iki bin iki yılında AK Parti iktidara geldiğinde e, herkes hatırlar. Asgari ücretle çay simit hesabı kıyaslaması yapardı iktidarın yetkilileri, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakanlar miting meydanlarında şu kadar çay, şu kadar simit yediğinde bir aile asgari ücret yetmiyor derlerdi. Aradan yirmi iki yıl zaman geçti. Aynı şeyler konuşuluyor yine, değişen bir şey olmadı. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda e, ülkede çok büyük bir ekonomik kriz var. Daha büyük resimde ülkede bir yönetim krizi var. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. yirmi iki yılın sonunda iktidarda e, ileri derece bir metal yorgunluğu, bir bıkkınlık, bir çaresizlik, e, yeni insanlar katamama e, ile alakalı bir tükenmiş sendromu yaşanıyor. En kısa zamanda çözecektir diye ümit ediyoruz. Biz Saadet Partisi olarak da bununla alakalı e, bütün alanlarda planlama çalışmalarımızı yapıyoruz.
Peki, evet.
E, ülkede hangi sorun varsa hem teşhisi ortaya koyma ile alakalı hem de tedavi yöntemlerimizi e, hemşehrilerimizle paylaşma ile alakalı önemli çalışmalar yapıyoruz. Büyük kongremizin sonrasında e, bu çalışmaları da halkımızla buluşturacağız.
Büyük kongrede siz Genel başkanlık için en güçlü adaysınız zaten şu anda.
Ee, bizim parti e, farklıdır, farklıdır.
Aslında tek de mi gidiyoruz diyelim? Evet.
E, zamanı gelince göreceğiz. İnşallah tek vücut halinde biz kongremize gideceğiz.
Tabii tek güçlü halinde gidiyorsunuz. Peki bir erken genel seçim var mı ufukta?
Ben iki bin yirmi yediden önce görmüyorum. E, çünkü bu pazar seçim olacak olsa iktidarın net bir mağlubiyeti söz konusu. Bütün kamuoyu yoklamalarında AK Parti iktidarının döneminin sonuna geldiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Dün evvelsi gün yapılan kamuoyu yoklamalarında kararsız oy seçmen kitlesinin yüzde otuz beşlere ulaştığını görmüş olduk. Böyle bir ortamda erken seçim söz konusu olmaz. Nasıl olabilir? İlk kısımda bahsettiğim ekonomik verilerle alakalı bir çıkmaz olur. Zamlardan dolayı insanlar e, alım yapamaz hale gelir. E, vergiler tahsil edilmek istenir ama esnaf vergilerini ödeyemez hale gelir. E, ve dış ülkelerden borç bulmayla alakalı bir tıkanıklık yaşanır. O zaman erken seçim olur. Nasıl ki üç Kasım iki bin ikide bütün bu veriler aynı bugünkü gibiydi. O günkü hükümet tıkandı. E, bugünkü hükümet de tıkanacak olursa erken seçim olur. Aksi takdirde e, en ufak bir çıkış e, yolu, durumu idare eder bir durum olduğu takdirde hükümet sonuna kadar bu işi götürmek ister.
Peki erken seçim biraz da M H P'ye bağlı olabilir mi? M H P desteğini çekerse.
M H P gerçeğini Türkiye'de görmezden gelen insanlar siyasetçiyim dememesi gerekir. Bütün önemli kararların arkasında Milliyetçi Hareket Partisi vardır. üç Kasım iki bin iki seçimlerinde bunu gördük. Başörtüsü krizinde bunu gördük. Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde bunu gördük. Can Atalay'ın meclisteki milletvekili iadesiyle alakalı durumda bunu gördük. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'nin geleceğiyle alakalı önemli bir aktör.
Evet. Hadi şöyle bir şey düşünelim sizinle. Baktı M H P, AK Parti kesinlikle artık seçilme şansı halk tarafından e, bir daha iktidara getirme şansı yok. Daha yolun yarısındayken diğer e, olası iktidar partisi, işte C H P diyelim, örnek verelim. Onunla bir uzlaşıya gidip AK Parti'nin desteğini çekip bir erken seçimle böyle bir şey söz konusu olabilir mi tablo? Var mı böyle konuşuluyor mu mecliste?
Ben, ben çok ihtimal görmüyorum.
Siz meclistesiniz.
Ee, köşe yazılarında konuşu görüyorum ama <laughs> mecliste görmüyorum. <laughs> Mecliste böyle bir durum yok. Ee, bizi ilgilendiren Saadet Partisi. Ben oradan bakıyorum hadiselere. Biz bu saatten sonra Saadet Partisi olarak Türkiye'nin en büyük partisi olabilmek için olağanüstü bir gayret göstereceğiz. Yeni bir yapılanma dönemine giriyoruz. Ee, tüm kademelerimizle, e, insanlara vereceğimiz mesajlarla alakalı e, yeni bir yol haritamız olacak bundan sonra. E, Bir sonraki Antalya ziyaretimizde e, siz bu sorunun, yani sorduğunuz bütün soruların e, ortak paydası Saadet Partisi olacak. Öyle bir çalışma performansı ortaya koyacağız inşallah.
Evet. Altılı masadaydınız. E, sizce altılı masa doğru muydu? Yine öyle bir e, şans olursa gelecek dönem seç-, e, seçimlere, genel seçimlerde böyle bir düşünce genel başkan olacaksınız ileride.
Muhtemelen. Sizin aklınızdan böyle bir şey geçer mi?
Altılı masa malumunuz ilk önce dörtlü masa olarak iki bin on sekiz yılında başlamıştı.
Evet.
Ve o tarihte e, o ittifakı yaparken biz ilkeler ve prensipler üzerinden yürüyeceğimizi söylemiştik. Ve ilkeler prensipler ittifakını yaptım, yapacağım, yaptığımızı söylemiştik. Bu saate kadar da on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerine kadar da biz bu taahhütlerimizin arkasında durduk. Hepimizin takip ettiği süreç e, içerisinde masa yok artık. Masa dağıldı. E, bu saatten sonra e, yapılacak iş yeni e, ittifaklar kurmak. Bu ittifakların partileri kim olur? Masaya oturmadan buna karar vermek mümkün değil. E, elli artı bir olduğu müddetçe de hiçbir siyasi parti ben ittifak yapıyorum diyemez. Ben ittifak, ittifak yapmıyorum diyemez. Eğer bir parti ben ittifak yapmıyorum diyorsa ülke yönetiminde benim iddiam yok anlamına gelir bu. Hiçbir parti elli artı bir yakalayamazken ben hiçbir şeye girmeyeceğim, tek başıma ülkeyi yöneteceğim demek e, Türk siyasetine uygun bir şey değil.
Gerçekçi olmaz.
Saadet Partisi de mutlaka bir ittifakın içerisinde olacaktır. Ama e, içerisinde olacağı ittifak milli görüş prensipleriyle diğer partilerin prensiplerinin örtüşmesine bağlı bir durum. Örtüştüğü takdirde e, altılı masa olur, üçlü masa olur, beşli masa olur. Bunları zaman gösterecektir. Ama ben şu noktada e, bir kanaatim var. Bunları bugün konuşmanın bir anlamı olmadığını altılı masada gördük. Seçime yakın dönemlerde bunları konuşmak, bunların detaylarına inmek daha doğru bir e, usul olur. E, bugünden ben varım, ben yokum demek, neyde varsın, neyde yoksun. Bunlar hep havada e, olan şeyler. E, veriler üzerinden, e, ortak yol yürümeyle alakalı yol haritası üzerinden konuşmak daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Anayasa değişikliği gündemde. Diğer taraftan da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar seçilebilmesinin önünü açacak bir seçim yasası değişikliği söz konusu. Ne diyorsunuz bunlara? Onay verir misiniz böyle bir şeye?
Gülüyorum yani, onay vermemiz mümkün değil yani. Bugün Türkiye'nin anayasada bir problemi yok. Bakın sizle birkaç dakikadır program yapıyoruz, e, röportaj yapıyoruz ve anayasayla alakalı hiçbir sıkıntıdan bahsetmedik. Niye? Uygulanan bir anayasa yok şu anda zaten. Uygulanmayan bir anayasa da yok. Niye anayasa yok ortada? Maalesef iktidar e, öyle bir hale getirdi ki canı istediği şeyleri oradan alıp uygulayabiliyor. İstemediklerini uygulamıyor. En son e, Can Atalay hadisesi, Anayasa Mahkemesi birçok kez milletvekilinin iade edilmesini e, kabul etmesine rağmen iktidar bunu istemiyor. Bugün ülkede anayasa problemi yok. Anayasanın uygulamama problemi var. Uygulanmama problemi var. Önce mevcut anayasayı bir uygulayalım. Sonra yeni anayasaya bakarız.
E, Saadet'in geçmişine bakmışken Refah Partisi, bu arada yeniden Refah Partisi'nin tekrar yükselişi, onu da değerlendirirsek sonuçta ciddi bir rekabet.
Evet.
Aynı kul var, aynı seçmen türü. Ne diyorsunuz?
Biraz önce ifade ettiğim, bundan sonraki bizim yol haritamızla alakalı rekabet Saadet Partisi'nin lehine işleyecek. Ben Türkiye'de yüz yirmiden fazla siyasi parti var. Hepsini saygıyla karşılayan, hepsinin politikalarını saygıyla takip eden biriyim. Şu veya budur demeyeceğim. Biz icraatlarımızla, çalışmalarımızla Türkiye'deki en büyük parti olmanın yollarını arayacağız. Bunu da başaracağız. Geçmişte nasıl ki Refah Partisi'nde biz bunu başardık. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en başarılı hükümetini kurduk. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk ve son kez denk bütçesini gerçekleştirdik. Asgari ücretliye, memura, emekliye, köylüye en yüksek rakamları verdik. Bir de bunun üzerine denk bütçe yaptık. Ee, geçmişteki başarılarımızla, insanlara vereceğimiz doğru mesajlarla, e, Erbakan hocamızın deyimiyle insanları ikiye ayıracağız. Milli görüşçüler, Saadet Partililer. İkinci kısımda Saadet Partili olmak için sırasını bekleyenler şeklinde ayıracağız insanları.
Evet, Antalya Teşkilat diyelim. E, bu kalabalıktan memnun musunuz? Teşkilattan memnun musunuz? Antalya dersek.
Antalya Teşkilatımız Türkiye'deki e, bizim teşkilat prensiplerine en uygun çalışan illerimizden bir tanesi. Ben burada il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, genel idare kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Birçok ile model olan çalışmalar yapıyorlar. Ee, ama bizdeki başarının kıstası Antalya'da birinci parti olmaktır. İnşallah bugün burada bu kararı aldık. Bundan sonra e, Antalya'mızda, ilçelerimizde yapacağımız çalışmalarla e, Antalya'da siyaseti belirleyen, gündem belirleyen parti Saadet Partisi olacak.
E, sık sık bu tür e, platformlar olacak mı? Piknikler. Yani halka kendinizi anlatmak için farklı bir yöntem deneyecek misiniz?
Evet, kesinlikle. Biraz önce bahsettiğim Saadet Partisi'nin yeni yol haritasında kastettiğim bunlardı. Ee, Antalya'da hiç ulaşmadığımız kesimlerle bir araya geleceğiz. Antalya'da bizimle alakalı kafasında acaba soru işareti olan insanlarla bir araya geleceğiz. Antalya'da milli görüş siyasetini hayatında hiç görmemiş, e, milli görüş siyasetinden bir haber insanlarla bir araya gelip mesajlarımızı onlara ulaştıracağız.
Son olarak yerel yönetim dersek, genel Türkiye genel, genelindeki e, büyükşehir belediyelerinin çoğunu e, C H P aldı. Diğerleri ise paylaşıldı diyelim. Genelde yerel yönetimlere, tüm partilere değinirseniz, eleştirel anlamda, başarı anlamında ne dersiniz? E, hepsi çok ciddi anlamda borcun altında, borç yükünün altında. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ben şunu üzülerek takip ediyorum. Yerel yönetimler deyince akla borç geliyor. En son Antalya'da herhalde bir belediye başkanı makamı icra e, Döşemealtı Belediyesi'nde.
Evet, Döşemealtı Belediyesi.
Yani Türkiye'de bunların konuşulmaması gerekir. Belediyecilik, yerel yönetimler demek sosyal belediyecilik demektir. Hem e, şehrin yerel anlamdaki sıkıntılarının yanında merkezi hükümetten kaynaklanan eksikliklerin giderilmesiyle alakalı sosyal belediyeciliği hayata geçirmesi gereken kurumlar. Biz bunu doksan dörtte Refah Partili belediyelerle Milli Görüş Belediyeleri net bir şekilde ortaya koymuştuk. Nerede bir ihtiyaç sahibi varsa, nerede bir başı sıkışan biri varsa Refah Partili belediyelere geldiğinde ihtiyaçlarını giderebiliyorlar idi. Eğer bugün insanlarımız doksan dörtteki gibi kurumlara rahat bir şekilde ulaşabiliyorlar, ulaştıklarında sorunlarını çözebiliyorlarsa yerel yönetimleri başarılı olarak addedebiliriz. Yok bu sıkıntıları çözemiyorlarsa ki ekranlara yansıyan kısmıyla söylüyorum, bir başarı yok şu an için ortada. E, o zaman başarıdan bahsedemeyiz. E, ama biz bu belediyelerle de olsun, Merkezi hükümette de olsun, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki diğer vekilde de olsun hiçbir zaman iletişim kanallarımızı kapatmayacağız. Sürekli onlarla diyalog halinde olacağız. Doğru yaptıkları icraatların her zaman için yanında olacağız. Yanlış yaptıkları icraatların da nasihat diliyle bilinçli bir muhalefet partisinin temsilcisinin ne yapması gerekiyorsa bu hatalarını düzeltmeyle alakalı, gerekirse o hatayı düzeltmenin siyasi primi o başkana olsun, o milletvekili olsun, bir sorumluluk gereği bildiğimiz doğruları onlara aktaracağız.